Bediüzzaman'ın yazdığı Nur Risaleleri, dinin külli hükümlerinin hayli e, serpiştirilerek ele alındığı bir eserdir. Mesela orada geçen külli kaidelerden birisi şu: Vacibin kendisine mütevakkıf olduğu şey de vaciptir, harama yol açan şey de haram olur. Ne gibi? Diyelim düşmana karşı kendimizi korumamız vacip. Yani yapmamız gereken bir şey. E peki bunun için e, modern silahlara sahip olmak gerekiyor mu? Evet, gerekiyor. Öyleyse o modern silahlara sahip olmak gerekir. İşte günümüzde Türkiye'de gelişen savunma sanayi böyle bir e, eksiğimizi tamamlamaktadır ve bizi daha güçlü hale getirmektedir. Ve bununla alakalı değerlendirebileceğimiz başka bir kural, bir şey sabit olursa levazımıyla sabittir. İzâ sebete şey sebete bi levazimihi. Mesela e, diyelim saati aldığımızda akrebini ayrı, yelkovanını ayrı, kapağını ayrı almıyoruz. O bir bütün olarak değerlendirilir. İşte herhangi bir şeyin de sabit olduğu görüldüğünde onunla alakalı ona bağlı şeyler de sabit sayılır. Yani diyelim ki bir yere hızlı tren gidecek. E, treni tek başına oraya götüremezsiniz ki. Oraya bir yolda yapmak lazım. Tren yolu. E, tren yolu asıl maksat değil. Maksat trenin gitmesi ama yol olmadan bu olmuyor. İşte bir şey sabit olursa levazımıyla sabittir. Günlük hayatta da kullanabileceğimiz külli kaidelerden bir tanesi. İslam hukukunda ehven-i şer var. E, Mecelle İslam hukukunun maddeleşmiş şeklidir. E, Ahmet Cevdet Paşa ve ekibi tarafından hazırlanmıştır. Orada yer alan hükümlerden birisi şöyle: ehven-ü şerreyn ihtiyar olunur. Yani iki ayrı şerle insanlar muhatap olduğunda bunlardan daha hafif olan tercih edilir. Ne gibi? Bir insan idama mahkum oldu veya buna bir tercih hakkı verildi. Eğer istersen idam etmeyelim, e, müebbet hapse seni mahkum edelim. Herhalde bu ikincisini tercih edecektir. Neden? İdama göre diğer türlü en azından hayatta. E, ebedi hapiste kalmak, müebbet hapiste kalmak hoş bir şey değil. Ömür boyu hapis. Ama daha büyüğü var. Daha büyüğü idam olmak. İdam olmaktansa velev zor şartlarda da olsa müebbet hapsi kabul etmek. İşte aklı başında kimse bunu kabul etme durumunda olur. Günümüzde bir kısım böyle din adına konuşanlar ehven-ü şerrin İslam'da olmadığını ifade ediyorlar. Bu yanlış.
Mesela ayet-i kerimede el fitne eşeddü minel katl denilir. Fitne öldürmekten daha beter bir durumdur. Bu şu anlamda, yani diyelim ki Müslümanların o ilk dönemi, o ilk dönemde inançlarından dolayı çok zor günler yaşadılar. İnançlarına müdahale edildi, boykot uygulandı, böyle bu şekilde çok zor günler onlara yaşatıldı. Bu gibi fitne hali öldürmekten daha beter. Hamdi Yazır bunu açıklarken diyor ki, öldürmekten daha beter olan bir şey olur mu hatıra gelebilir. Ölümü temenni ettiren durumlar ölümden daha beterdir diyor. E, Kur'an-ı Kerim ayetlerinde de bu şekilde durumlar var. Ve hayatımızın hemen her alanında ehven-ü şer vardır. Herhangi birimiz iki büyük şerle karşı karşıya kaldık, mukayese ederiz. Birisi biraz daha aşağı durumdaysa, eh hiç olmazsa böyle olsun deriz. Tabii esas olan hiçbir şerre muhatap olmamaktır. Ama hayat buna müsait değil. Hayatta e, hoşumuza gitmeyen durumlar da var. Ve bu hoşumuza gitmeyen durumlarda biz ister istemez daha ehven olanı, daha hafif olanı tercih etme durumundayız. Bediüzzaman'ın bunu uyguladığı yerlerden birisi, çok partili siyasete geçildiğinde Türkiye'de işte kendisiyle uğraşan partiyle onun karşısında yer alan parti arasında tercihte bulunması. Halk Partisi daha evvelinde tek başına tek parti olarak iktidardaydı. Ama bin dokuz yüz ellide artık çok partili hayata geçilmiştir, seçim yapılmıştır. Bediüzzaman onun muhalifi olan Demokrat Parti'yi esas almıştır. Bunu açıklarken de biz diyor işte onlardan hayır beklediğimizden değil ama diğeri gelse daha büyük zarar verecek. Bundan dolayı ehven-ü şer olarak demokratları destekliyoruz diyor. Yani bu anlamda hayatın hemen her alanında hemen her birimiz zaman zaman iki şerden birini tercih etme durumunda kalabiliriz. Dinde bunun yeri yoktur demek uygun değil. Dinde bunun da yeri var. Esas olan hayra ulaşmaktır ama her zaman hayrı gayet net olarak karşınızda bulamayabilirsiniz. Ve yine risalelerde de geçen İslam hukukunun külli kurallarından birisi def-i mefasid celbi menafiden evladır. Yani mefsedetleri def etmek, menfaatleri, faydalı şeyleri celbetmekten önce gelir. Bunu Bediüzzaman uygulamalı bir şekilde bize şöyle anlatıyor Kastamonu Lahikası'nda. Bugünlerde Kur'an-ı Hakîm'in nazarında imandan sonra en ziyade esas tutulan takva ve ameli salih esaslarını düşündüm.
Yani Kur'an-ı Kerim'de ittagullah, takva sahibi olun Allah'a karşı. Vellezine amenu ve amilus salihat, iman eden salih amel işleyenler. Takva ve salih amel sıkça geçer. Takva, menhiyattan ve günahlardan içtinap etmek. Takva vikaye kökünden geliyor. Vikaye korumak. Yani kişinin böyle günahlardan kendini koruması, yasaklardan kendini koruması. Ve ameli salih emir dairesinde hareket ve hayrat kazanmaktır. Şöyle anlatmaya çalışayım. Mesela göz ile harama bakmamak, bundan kendimizi uzaklaştırmaya çalışmak takvadır. Ama aynı gözü Kur'an okumaya, Kur'an'ın tefsirlerini okumaya, faydalı kitapları okumaya çevirmek, bu da salih ameldir. Veya dil. Bu dille kötü şeyler söylememek, gıybet gibi, iftira gibi, yalan gibi, bu e, söylememek yönü takvadır. Dilimizi bunlardan korumuş oluyoruz. Ama bu dil ile hakkı söylüyoruz, hakikati konuşuyoruz, güzel sözler söylüyoruz. Bunlar da salih ameldir. İşte salih amel emir dairesinde hareket ve hayrat kazanmaktır. Her zaman def işer, celbi nef'a raci olmakla beraber. Yani her zaman şerri def etmek, faydalı bir şeyi celbetmekten üstündür, önceliklidir. Bu tahribat ve sefahat ve cazibedar hevesat zamanında bu takva olan def-i mefasit ve terk-i kebair üssül esas olup en büyük büyük bir rüçhaniyet kesbetmiş. Yani günümüz şartlarında takva salih amelin önüne geçmiş. Bediüzzaman bunu İslam hukukunun kurallarından biri olan def-i mefasit, celb-i menafiden önce gelir. Buna dayandırıyor. Bunu bir örnekle ifade edeyim. Diyelim ki ormandayız. Elimizde de bir harita var. Bir yerde hazine olduğunu biliyoruz. Elimizdeki haritaya göre orayı kazmaya başladık. Ama o sırada üzerimize bir ayı geliyor. Kazmaya devam etmeyiz herhalde. Önce ayıdan kurtulmaya bakarız. Ondan kurtulduktan sonra tekrar gelir. Orada hazineyi çıkarmaya çalışırız. İşte ayıdan kurtulmaya çalışmak def-i mefasit oluyor. Oradaki hazineyi çıkarmaya çalışmak, bu da celbi menafi oluyor. Elbette mefsedetleri def etmek, menfaatleri celbetmekten daha önce geliyor.